Kiberenge bana hep kardeşim kardeşim derdi. Ben de Kiberenge'ye derdim ki aa, biz seninle kardeş olamayız. Neden ya? Biz seninle ancak dost olabiliriz. Neden? Çünkü ancak müminler kardeştir. Nerede yazıyor bu? Kur'an-ı Kerim'de. Afrika'daki kardeşlerle bizim bir anne baba bağı var mı? Yok. Ama ne diyoruz? Kardeşimiz diyoruz değil mi? Bizi kardeş yapan ne? İslam. İşte Kiberenge'ye de onu söyledim. Biz seninle ancak sen Müslüman olursan kardeş olabiliriz. Peki dedi, sor bakalım sorularını. 1. Sen bugün dedelerinin %70'i katledilmiş bir kavmin çocuğusun. Dinine girdiğin insanlar, peşinden gittiğin insanlar sizin katilleriniz ya. Niye sen katillerin peşinden gidiyorsun? Sizi öldürdüler ya. Perişan ettiler sizi. Neyiniz var neyiniz yok aldılar. Bütün madenlerinize el koydular. Sizi insan yerine bile koymadılar. Sen niye Hristiyansın? Öyle dinliyor. 2. Bugün sen Hristiyansın değil mi? Evet. Kiliseye gidiyor musun? Gidiyorum. Beyazların kilisesine mi gidiyorsun, siyahlarınkine mi? Siyahlarınkine gidiyorum. Niye? Beyazları almıyor beni. Ya seni kilisesine bile almıyor bu adam. Yanına oturup aynı Allah'a, aynı İsa'ya dua bile ettirmiyorlar sana. Seni yarı insan görüyorlar. Avrupalıların gözünde Afrikalılar maymunların bir üst versiyonudur evrim teorisine göre. Biraz gelişmişidir. Evrimini tam tamamlayamamış, saçları kıvırcık, burun kemikleri oluşmamış, dudakları hala büyük, şempanzeler, goriller ve Afrikalılar derler. Seni insan yerine koymayan, yarı hayvan, yarı maymun, yarı insan gören bu insanlarla niye aynı dine mensupsun? Senin aklın yok mu kiberenge? Ben bunu söyledikten sonra kiberenge dedi ki tamam, ben teslim oluyorum ve Müslüman oldum.